Herkese merhabalar. Bugün yapımı oldukça basit olan, örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın da rahatlıkla yapabileceği bir saç bandı yapımı ile karşınızdayız. Malzeme olarak bu saç bandımızda kadife iplikle çalıştım. Biraz daha böyle hacimli ve yumuşak durması adına siz elinizde bulunan iplikleri değerlendirerek aynı bu tarzda model saç bandı yapabilirsiniz. 3,5 milim yün tığı tercih ettim. Saç bandımızın eni yaklaşık 12 santim, boy ise yaklaşık 62 santim. Ölçünüz kime örecekseniz, ister çocuk ister yetişkin, kafa ölçüsünü alarak bu şekilde bir metre bir mezura yardımıyla kafa ölçüsünü alarak bu değere gelene kadar devam ediyoruz. Saç bandımızı örerken zincir çekerek başlıyoruz. Şimdi bu saç bandından ben iki sıra daha geniş bandana çalışacağım. Şöyle hemen 21 tane zincir çekiyorum. 21 tane zincirimi çektikten sonra üzerine bir tane ilmek alıyorum. 1, 2, 2 ilmek atlayıp 3. ilmeğime ilmeğimi çıkartıyorum. Tığımın üzerinde 3 tane ilmeğim varken ilk iki ilmeğimi bir, diğer son iki ilmeğimi de bir çıkartıyorum. Ve bakın böylece bir ikili trabzan yapmış oluyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyorum. Her bir ilmeğe ikili trabzan örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar ördüm. Toplamda 19 tane ikili trabzan elde etmiş olduk. Şimdi bir üst sırayı geçerken 1, 2 zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Tığımın üzerine bir ilmek alıyorum. Dibindeki ilmeği değil de bir sonraki ilmeğe batıyorum. Bu şekilde ikili trabzanlar yapmaya devam ediyorum. Yine en son ilmeğime gelene kadar ikili trabzanlarımı öreceğim. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Şurada iki zincir çekip bir üst sıraya geçtiğimiz sıradaki mutlaka bunun tepesine de batmayı unutmayalım arkadaşlar. Tepeye batmayı unutursanız eksiltme yapmış olursunuz. Bu şekilde bandanamızı istediğimiz uzunluğa gelene kadar örüyoruz. Bakın ben istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Kendi kafa ölçümü alarak bu bandanayı çalıştım. Yaklaşık 56 santim boyunda. Enini de tekrardan vereyim. Eni de yaklaşık 12 veya 13 santim ortalama, şöyle bakın 13 santim uzunluğunda bir dikdörtgen parça elde ettik. Şimdi bu dikdörtgen parçamızı bandana haline getirmek için dikiş işlemini uygulayacağız. Dikiş için örgümü bitirmeden önce uzunca bir iplik bırakıyorum. Hemen bandanamı alıyorum. Şu şekilde İki ucunu bir araya getiriyorum. İki ucunu bir araya getirdikten sonra hafiften kaydırıyorum. Şu şekilde ortalıyorum. Tam orta noktasına. Şuradaki kısmı şöyle içe doğru katlıyorum. Şurada kalan kısmı da buradan dışa doğru bu şekilde katlıyorum. Şöyle bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Bu katlama işlemi yaptıktan sonra dikiş işlemine geçiyorum. Bütün parçaları birbirine dikiyorum. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, hiçbir parçayı atlamıyoruz. Tüm dikiş yaptığımız kısımda 4 parçada dikişimize dahil olacak. Bu şekilde şu kısma gelene kadar dikiyoruz. Ve ilmek atlamadan bakın hepsini şöyle dikiş yaparak birleştiriyorum. Evet, dikiş işlemini tamamen tamamladım. Şuradaki iplikleri de şöyle ortadan bağladım veya siz içeriden gizleyebilirsiniz de. Şimdi hemen şöyle bakın bandanamı çeviriyorum. Ve şuradaki formu da vermiş olduk ve bandanamız hazır oldu. Kadife iplikle zaten yumuş yumuş oluyor. İstediğiniz renklerde, istediğiniz ebatlarda bu bandanayı çalışabilirsiniz. Çocuklar için çalışmak istediğiniz zaman şuradaki en ölçüsünü biraz daha kısa tutmanız gerekiyor. 15 zincir çekerek başlayabilirsiniz. Kafa ölçülerinde dediğim gibi bir mezura metre yardımıyla öreceğiniz kişinin veya çocuğun kafa ölçüsünü ölçerek kaç santim uzunluğa istiyorsanız o santim uzunluğa gelene kadar örüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde ölçüyü de almış oluyoruz. Evet, benimle birlikte siz de keyif alarak ördüyseniz bizlere destek olmak için lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Bir başka örgü projesinde görüşmek üzere. Herkese keyifli çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.